Lezzete Dair kanalıma bugün tarifi balkabağı tatlısı. Ben kabağımı bahçemden aldım, ikiye böldüm. Siz pazardan veya manavdan alırken soydurabilirsiniz. Şimdi dilimleyelim. Dilimlerken elinize dikkat edin. İlk yapanlar için biraz zor olacaktır. Ve bu şekilde soyuyoruz. Hepsini bu şekilde tamamlayalım. Kabağımızın içi de şu yumuşak kısmını alıyoruz. Çok derine gitmeyecek şekilde. Bu şekilde sürtebilirsiniz de. Siz istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben bu şekilde bir üç parmak genişlikte kesmek istiyorum. Pişince küçülecektir zaten. Bu şekilde hepsini tamamlayalım. Kabaklarımı klasik fırın tepsisine yerleştirdim. Siz eğer yarısını yapacaksanız küçük borcamda da yapabilirsiniz. Ve şimdi üzeri bu şekilde toz şekerle kapanacak şekilde şeker ilave ediyoruz. Sizin yapacağınız miktara göre şeker miktarı da değişebilir. üç buçuk kilo kabak için ben dört su bardağı toz şeker ilave ettim. Tabii ki siz damak zevkinize göre azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Bir tane limonun kabuğunu rendeliyoruz. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde rendeleyin. Kabuğunun sadece sarısını rendeliyoruz, beyazını değil ve yarım limonun suyunu da sıkıyoruz bu şekilde. beş altı adet karanfil, bunu da bu şekilde serpiyorum. Bu şekilde kabağımızın üzerini streç poşetle kapatarak bir gece buzdolabında dinlendiriyoruz. Tatlım bir gece buzdolabına dinlendirdikten sonra streç poşetini açalım. Hiçbir şekilde su ilave etmedim. Kabak kendi suyunu salmış ve şeker erimiş. Yağlı kağıtlı alüminyum folyo bu şekilde kapatalım. Tatlımız kendi suyunda ağır ağır fırına vereceğiz. Ağır ağır pişireceğiz.
Daha önceden ısıtılmış yüz seksen derecede bir saat bu şekilde pişireceğiz. bir saatin sonunda açıp tekrar fırına vereceğiz. Tatlımı bir saat fırında bu şekilde pişirdim ve şimdi üzerini açalım. Bu şekilde kabaklarımızı çevirelim. Tekrar fırına vereceğiz. Çevirdim ve tekrar fırına veriyorum. Pişme süresi tamamen kabağınıza bağlı. Bu şekilde çatalla kontrol edeceğiz pişip pişmediğini. Ve tekrar fırına vereceğiz. bir bir buçuk saat. Tatlımı pişerken de piştikten sonra da bu şekilde çevirdik. Şerbeti her iki tarafa alsın. Üstü açık bir saat fırında tekrar pişirdim. Ve gördüğünüz gibi lokum gibi olmuşlar. Yumuşak ve iki kere bu şekilde çevirdim. Pişerken de fırında çıkarırken de çevirdim. Şimdi soğuduktan sonra servise geçeceğiz. Şerbeti altında tamamen bitmiyor. Bu şekilde şerbeti kalıyor. İki dilim alalım bu şekilde. İsteğe bağlı ceviz, fındık serpebilirsiniz. Üzerine tahin ve pekmezle servis ederseniz daha lezzetli olur. Sizlere yakından kıvamını göstermek istiyorum. Lokum gibi yumuşacık bir tatlı elde ettik. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.